Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Genitifle ilgili örneklerimiz var. Birlikte bakalım. Evin kapısı. Evin kapısı, gökyüzünün rengi, komşunun köpeği. Bakın bunların hepsi belirtili isim tamlaması oluyor Türkçe'de. Türkçe'de ismin hallerinden biri değil bu. Ama Almanca'da nominatif, akuzatif, datif ve genitif var arkadaşlar. İsmin halleri. Evin kapısı örneğimiz. Önce kapıyı söylüyoruz. Die Tür. Şimdi evin diyeceğiz. Das Haus olduğu için arkadaşlar das genitifte des oluyor. Haus sonuna s aldı. Gökyüzünün rengi. Şimdi burada bakın yine önce rengi söylüyoruz. Die Farbe. Gökyüzü der Himmel. Der da arkadaşlar des oluyor. Yani das ve der des oluyor. Burada Himmel sonuna sadece s alıyor. Komşunun köpeği. Şimdi burada komşuyu erkek yaparsak artikel der olur ve N-Deklinasyona girer arkadaşlar. N-Deklinasyon olduğunda da önce köpeği diyoruz. Der Hund des yaptık. Ama burada Nachbarn N-Deklinasyondan dolayı S gelmiyor. Ama kadın komşu desek o zaman der Hund die der oluyor arkadaşlar. Nachbarin demiş olduk. Şimdi çocuğun doğum günü diyeceğiz. Yine burada ilk önce doğum günü diyoruz. Der Geburtstag. Çocuk das Kind des oldu. Kindes. Bazen sadece S harfi geliyor, bazen E S geliyor, S geliyor arkadaşlar. Genellikle tek heceli kelimelere geliyor bu S. Okuma kolaylığı olsun diye. Bazılarında hem S kabul ediliyor, hem sadece S harfi kabul ediliyor. Bunları en iyi sözlükten öğrenebilirsiniz. Ve hikayenin sonu, burada da hikaye die oluyor artikeli arkadaşlar. Sonuyla başlayacaksınız ve genitifte nasıl dönüşecek? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Buradaki mantıkla das ve der des oldu. Sonuna s aldı. Die der oluyor. N-Deklinasyon olduğunda sonuna herhangi bir şey gelmiyor. Ama artikel des oluyor. Burada das yine des oldu. Bizdekinin tam tersi şeklinde yapılıyor. Bu genitif oluyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.